Türkiye'nin hangi ilinde kaç Suriyeli var? İşte rakamlar. Suriye'de yaşanan savaş nedeniyle Türkiye'ye gelen Suriyeli vatandaşların dönüşü için gerekli hazırlıklar tamamlanırken, ülkemizde ise hangi ilde kaç Suriyeli vatandaşın yaşadığı gündeme getirildi. Bu videomuzda hangi şehirde kaç Suriyeli var, resmi verilere göre sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olup paylaşım yaparsanız seviniriz. Bu videomuzun İngilizce versiyonunu Kurum Medya Channel YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Dünyada yaşanan olaylara sessiz kalmayan ve savaşın sona ermesi için birçok adım atan Türkiye, Suriye'de yaşanan iç karışıklıklar ve savaş sonrası zor durumda kalarak ülkesini terk eden vatandaşlara kucak açtı. Suriyeli vatandaşları güvenli bölgelere yerleştiren Türkiye, onların bazılarının yine güvenli şekilde ülkelerine dönmelerini sağladı. Afganistan'da yaşanan olaylar ve Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte göç sorunu artmaya başlarken, ülkemizdeki Suriyeli vatandaşlar son zamanların tartışma konusu oldu. Bazı kesimler Suriyelilerin dönüş vaktinin geldiğini söylerken, en net açıklama ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 1 milyon Suriyelinin evlerine dönüşü için planın hazır olduğunu söyledi. Bu hazırlanan plan 8 aşamalı olacak ve ülkemizde yaşayan Suriyeliler geri dönecek. Ancak bu plan devreye girene kadar, ülkemizin hangi ilinde kaç Suriyeli vatandaşın olduğu merak edilmeye başlandı. Bu illere dair detayları İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı resmi internet sitesinden yayınladı. Hangi ilde kaç Suriyeli var? İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı'nın resmi internet sitesinde ilk olarak yıllara göre ülkemize giriş yapan Suriyelilerin net sayısı yer aldı. Buna göre 2012 yılında ülkemizde 14.234 Suriyeli varken, bu rakam 28 Nisan 2022 yılı itibarıyla 3.762.686 oldu. Ayrıca en ciddi artışın 2013 yılından sonra yaşandığı görüldü. Bu Suriyelilerin en yoğun bulunduğu il ise İstanbul. Resmi rakamlara göre İstanbul'da 542.602'ye yakın Suriyeli var. Diğer 10 ili sıralamamız gerekirse: Gaziantep, 462.897, Hatay, 433.124, Şanlıurfa, 430.003, Adana, 256.468, Mersin, 242.935, Bursa, 184.363, İzmir, 149.839, Konya, 123.627, Kilis, 107.214, Diğer, 829.610.
İllerin genel görünümü nasıl? İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı, Suriyeli vatandaşların en yoğun bulunduğu ilk 10 ili açıkladıktan sonra diğer illere göre olan dağılımını gösteren daha kapsamlı bir listeyi yayınladı. Bu listenin başında yer alan Adana'da 256.468 Suriyeli yer alırken, listenin sonunda yer alan Zonguldak'ta ise 724 Suriyeli yer aldı. Geçici barınma merkezlerinde ne kadar Suriyeli var? Şimdi de buna bakalım. Geçici barınma merkezlerinde yer alan Suriyeli vatandaşların en yoğun olanları Adana'da bulunuyor. Listenin başında yer alan Adana Sarıçam'da 16.565 Suriyeli var. Adana'yı ikinci sırada yer alan Hatay takip ediyor. Hatay Altınözü, Yayladağ ve Apaydın'da bulunan Suriyeli sayısı 8179 olarak yer alıyor. Kahramanmaraş 9558, Kilis Elbeyli 8200, Osmaniye Cevdetiye'de ise 8137 Suriyeli var. Geçici barınma merkezleri dışında yer alan Suriyelilerin sayısı ise 3.712.047. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriyeli vatandaşlara ilişkin son açıklamaları. Cumhurbaşkanı Erdoğan, göçü sınır ötesinde tutmaya yönelik stratejilerini gönüllü geri dönüşleri teşvik edecek projelerle desteklediklerini anlatarak şöyle konuştu. Biriket evler bu adımlardan biriydi. Şimdi de ülkemizde misafir ettiğimiz 1 milyon Suriyeli kardeşimizin gönüllü geri dönüşünü sağlayacak yeni bir projenin hazırlıkları içindeyiz. Bu projeyi, ülkemizdeki ve uluslararası sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle hayata geçireceğiz. Azez, Cerablus, Elbab, Tel Abyad ve Resul'ün başta olmak üzere 13 ayrı bölgedeki yerel meclislerle birlikte yürüteceğimiz bu proje bir hayli kapsamlıdır. Konuttan okul ve hastaneye kadar günlük hayatın tüm ihtiyaçları ile tarımdan sanayiye kadar kendi kendine yeterli tüm ekonomik altyapı bu projenin içinde yer alacaktır. İnşallah Suriye'nin diğer kısımları da zaman içinde güvenli hale geldiğinde, oralarda da benzer çalışmaları yürüterek, gönüllü geri dönüşler için gereken zemini hazırlamanın gayreti içinde olacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yapımı tamamlanan ve teslim edilen biriket evlerin hayırlı olmasını, Suriye'nin en kısa sürede güven, huzur, istikrar iklimine kavuşmasını, herkesin evine, toprağına, işine kavuşmasını temenni etti. Kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızda eğitim, kültür ve sanata dair içerikleri izleyebilir, çevrenizle paylaşabilirsiniz. Hepinize mutlu yarınlar dileriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.